Bir Zamanlar İstanbul altıncı Bölüm Fragman Analiz. Ali'nin hayatı yeni bir görevin kapılarını açılacaktır. Kendisi burada bir büyükle görüşmek ve atış talimi için getirilmiştir. Devlet büyüğü karanlık bir yapının devleti ele geçirmeyi amaçladığını söyleyecektir. Tuğrul Ali'yi eğitmek ve ona görev vermek adına ortaya yeniden çıkmış bu durum düşmanlarının gözünü korkutmaya yetmiştir. Düşmanların devletin her kademesine nüfuz ettiğini anlatacaktır. Çetin müdür ise Ali'nin salıverilmesinin sebebini öğrenecek, başından beri demek Ali'nin arkasında Tuğrul varmış diye konuşacaktır. Annesi de iyileşip eve gelmiştir. Ali'yi en mutlu eden gelişme budur. Tuğrul Ali'ye o dünyaya öyle bir gireceksin ki namın dört bir yana yayılacak diye konuşacaktır. Böylece Ali'nin yardımıyla düşmanların da bir nebzesini zayıflatmış olacaklardır. Seher ise babası Çetin'e sana verdiğim kaseti ne yaptın baba diye soracaktır. Babası Çetin'in onu umursamadığını gören Seher bu duruma çok üzülecek, gözyaşlarını tutamayacaktır. Apayrı hisleri bir arada yaşamaya başlayacak, Ali'ye karşı duyguları olduğunu anlayacaktır. Tuğrul ise en önemli gayen sana verilen vazife olacak, her şeyi göze almaya hazır mısın diyecektir. Seher ise Ali'yi dışarıda sapasağlam görünce o sevinçle sıkıca sarılacaktır. Ali ise neye uğradığını şaşıracak ve Seher'e ben iyiyim diyerek onu teselli edecektir. Yeni biri olarak göreve başlama yemini eden Ali'nin bu yaptığından şimdilik ailesinin bir haberi olmayacaktır. Seher de olanlardan sonra babası Çetin'e olan güvenini kaybetmeye başlayacak, Ali'nin söylediklerinin doğruluğunu kavrayacaktır. Ali artık Tuğrul'un emirleri doğrultusunda hainlere cezasını vermek için bir Köroğlu gibi mücadele verecektir. Çetin müdür bundan sonra Ali'ye dokunmalarının imkansız olduğunu Kenan'a da söyleyecektir. Artık devlet adına çalışan bir görevli olduğu için kimse Ali'ye zarar vermeyi göze alamayacaktır. Ali ise olanlardan sonra annesini kimin vurduğunu ablasına soracak ve onun intikamını almak için harekete geçecektir. Tuğrul'un adamları ise Kenan'ı alacak ve bu cinayeti işleyen ve emrini verenin kim olduğunu anlatmasını isteyecektir. Çetin ise Seher'i Ali'den uzak tutabilmek adına o gün ile evlendirmeye karar vermiştir. Ama Seher bu evliliği istememektedir. Ali Seher'e babana gerçekleri sor diyerek ondan uzak duracaktır. Ali'yi ortadan kaldırmak için yola pusu atacaklardır. Ama daha önceden bundan haberi olan Ali önlemini alacak ve kendisini koruyacaktır.
Seher Çetin'e Ali'nin başına gelenlerde senin bir suçun olmadığını söyleyebilir misin bana deyince Çetin sen suçlu birini babana karşı nasıl savunabiliyorsun diyerek üste çıkmaya çalışacaktır. Ve bu konuyu bir daha konuşmamak üzere kapatmasını isteyince Seher gerçekten de bu işte babasının bir dahli olduğuna dair şüpheleri artacaktır. Ve Ali ile beraber bu işin için yüzünü araştırmak için yanında duracaktır.
Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.